Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Konuşmuyorum. Çok iyi bilirim. Gümüşten çok iyi anlarım ya. Gümüş, altın, mücevherat tabii canım. Kapalı çarşıda bizim dükkanımız var. Ne yapsam bunu ya? Bunu ne yapsam acaba ya? Ne yapayım bunu ya? Bu bakır teli ne yapayım ya? Diyorum ki bunu acaba gümüşe mi çevirsem? He? Gümüşten böyle bir yılbaşı ağacı gibi bir şey mi yapsam? Yılbaşına çok var gerçi de. Evet. En iyisi ben bugün bakır telden gümüş yılbaşı ağacı yapayım. Malzemeler: Gümüş nitrat, bakır tel, su, beher. Gümüş nitratı beherin içerisinde çözeceğim. Beher boş mu? Tabii ki değil. İçinde su var. Spatülümü alayım. Suyun rengini değiştirdi. Bulut gibi bir şey oldu. İçinde böyle bulut gibi, bulutumsu bir şey oldu. Şimdi biraz karıştıralım ve gümüş nitratı suyun içinde çözelim. Çözeltim hazır. Şimdi de bakır teli çözeltinin içine atacağım ve gözlemlemeye başlayacağım. İşte görüyorsunuz ağacın dalları çıkmaya başladı. Hem de gümüşten bir ağaç. Şaka tabii arkadaşlar, ağaç değil aslında. Basit bir yer değiştirme reaksiyonu var burada. Yer değiştirme tepkimeleri reaktivite ile ilgilidir. Burada bakır gümüşten daha aktiftir ve daha az aktif olan gümüşle yer değiştiriyor. Gümüş nitrat suda çözündüğünde gümüş ve nitrat iyonları birbirinden ayrılıyor. Daha sonra bu bakır tel de çözeltinin içerisindeki gümüşle yer değiştirerek iyonik hale geçiyor ve çözeltiye bu mavi, lila o tarz bir renk vermiş oluyor. Bir renk değişimi gözlemliyoruz. Bu yer değiştirme esnasında da metalik gümüş kristaller bakır tel üzerinde katılaşıyor. Bu da bize o ağaç görünümünü veriyor. Bakın şöyle üst taraftakiler biraz döküldü ama alt taraftakileri ben size göstereyim. <laughs> Gümüşi. O gümüşi rengi, gümüşi renk. Bilirsiniz gümüşi renk. Çok güzel bir renktir. Evet. Gümüşi rengi veriyor. Bir ağaç gibi. Hemen burada sorumu sorayım. Sonra formüldeki değişimleri gözlemleyeceğiz. Soru. Deneyde çözeltiye mavi rengini veren nedir? A. Gümüş ve bakır iyonlarının yer değiştirmesi. B. Gümüş kristallerin bakır tel üzerinde katılaşması. Reaksiyonların iyonlar halinde incelenerek yapılan formülü bu şekilde. Ne olmuş burada? Ne olmuş? Bakın bakayım ne olmuş. Hadi.
Formülde şöyle bir şey var. Gümüş bakırdan elektron alıyor. Bu duruma içerlenen bakır benim neyim eksik diyor. Ben de iyonlaşırım o zaman diyor. Pozitif yükleniyor ve çözeltinin içine katılıyor. Gümüş bu duruma daha fazla dayanamıyor. Ben diyor bakırla aynı ortamda bulunmak istemem diyor. Yeter diyor. Orada hemen çözeltiden sıyırıyor kendini. Hop bakırın üzerine yapışıyor. Katılaşıyor orada. Seni diyor hiçbir yere bırakmam diyor. Ben diyor senden diyor şeyim diyor. Büyüküm diyor. Büyüküm. <laughs> Evet, formülü de bu şekilde yorumlamış olduk. Güzel. Haftaya o zaman yepyeni bir deneyle görüşmek üzere. Bakalım neler öğreneceğiz, neler yapacağız. Şunu da bir çıkartayım şuradan. Rengi hafif gümüşi olmuş. Gümüşi. Alttaki gümüş mü hakikaten? Görüşürüz.